Hala Cinli Köy videoları mı var ya?
Ne olur Dabbe 4 cin çarpması olayının yaşandığı Kıbledere köyüne git.
Hasan bu ekipte misin sen?
Kesin filmdeki gibi başınıza bir şeyler gelecek diye. O zaman bana normal aktiviteler.
Yok.
Kıbledere köyü olayını gelin hep beraber inceleyelim.
Koydular. O suyu hem kullanıyorlar hem geri geliyor. Hem kullanıyorlar hem geri geliyor.
Devir daim yapıyorlar aynı suyu.
Evet, devir daim yapıyorlar.
Bir şöyle bir mesela biz burayla ilgili bir efsane bir hikaye duyduk.
Oyun geçelim, oyun.
İşte iki tane define avcısı buraya geliyor. Defineyi bulmaya yardımcı olması için bir tane cin çağırıyorlar. Cin defineyi bulmalarına yardım ettikten sonra cine ihanet edip cini gömüyorlar. Sonra cin kabilesi de o aileye ve o köye musallat oluyor.
Hayatta yok.
Abi buraya gelmişler, Dabbe diye bir film çekmişler. Orada da demiş ki gerçek olaylardan esinlenilmiştir demiş. Böyle de bir hikaye olduğunu
Ya yok öyle bir şey, kapatın videoyu hadi bakalım. <laughs> Yok hadi buradan video çıkmasın Orkun, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa baksana kırılmış mı? Bunu biri mi kırmış abi?
Bunu gelen vatandaşlar kırmış.
Olacak iş değil ya. Bak insanlar ne güzel oraya adak adamış, bağlamışlar iplerini, dileklerini tutmuşlar. Ki bunun üstü de kapalıymış muhtemelen. Bunu da paramparça etmişler.
Gelen vatandaşlar bunları bütün kırmışlar.
Siyah keçi bir tane eleman gelmiş buraya evin
Teyzem niye burada oturuyorsun? Bizi niye korkutuyorsun burada oturuyorsun? Yani burada niye örüyorsun ya bunu?
Harbiden burada niye
Evin kapının önünde yapsana bunu.
içinde görmüş, cin sanmış, koşarak kaçmış senin siyah keçiyi.
Garip garip noktalardan.
Benim siyah keçi.
Yani gece köyde, Meyistan köyünde olabilir değil mi yani keçiler?
Hayır hayır olmaz. Bak kaybettiğimiz olursa olur. Ben gece oğlaklar 2-3 yıl kaldı. Ha 2-3 yıl o kaldılar.
Siyah mıydı peki oğlak? Siyah var mıydı?
Siyah, siyahtı vardı, griydi vardı.
Ha tam oğlak o zaman. Keçi değil, bizim hatamız. Keçiye değil, oğlağa cindenmiş.
Oğlum teyzenin şiveden ben zaten anladım burada cin var koyayım. Yani ben oradan geldi zaten bana şu anda.
3 yıl kaldı o da.
2 yıl önce buraya gelen birinin o evin içerisinde siyah bir oğlak görmesi gece de olsa normal diyorsun sen.
Normal tabii.
E tabi bence de normal. Ablacığım kolay gelsin sana. <laughs> Ben bu sesi ilk defa duyuyorum.
Nasıl yaratıcı
Hiç bu ev sabah yoktu. Gel bakayım bir. Bence sabah yoktu oğlum bu bina.
Videonun abartılma <laughs> noktasına ama biraz ileri aldım. <laughs> Ne yaptınız? Alkol mü içtiniz bütün gece? Yoktu abi, burada böyle bir ev yoktu.
Aa ötüyor. Burası çok çökmüş. Çok çökük bir bina yani. Heh. Gel bak şuradan sok kafayı sen de. Çok çökük bir bina, bir şey de yok.
Alalım abi şu cihazdan.
Bu ne?
Şuraya bir bakalım sonra aşağıya
IMF cihazı mı?
Kalmadığına emin olalım.
Evet.
Oğlum korkunç görünüyor, gel. Burası gerçekten korkunç görünüyor. Bir tane kızı
Bağlama bir şey ama değil mi? O bağlama.
Ankara'mız.
Yerde değil miydi? Canımı alsın bir şey fırladı. Biraz uzaklaşın bakayım. Uzaklaş uzaklaş. Bir şey. Sorgulamadık. Bir şeyler oldu. Kaçın.
Uçak uçak.
Uçak ulan o.
Uçak.
Abi. Nerede o? Seni bulacağım. Neredesin? <laughs> Yemin ederim ama ödüm patladı ha.
Bir şey diyeceğim, bu bağlama büyüsü olabilir. Bunu yanımıza alalım.
Ya hayır, bu dünyanın en saçma şeyi.
Ne bulduysanız getirin demedim oğlum.
Ya bunu.
Bağlama büyüsü bulduk.
Abi ekiptekiler neye göre dağıldı? Kim nereye gitti?
Ben dedim ya
Nerede Sude? Şurada var ha.
Hayır, Elif Örgün'ün arasında.
Ha Sude şimdi gördüm. Çözdüm onu.
İrem!
Ay bismillahirrahmanirrahim. Efendim?
Utkan sizin yanınızda mı?
Kim?
Utkan.
Hayır.
Sizin yanınıza geleceğim dedi. Gelmedi mi? Oha.
Sabahtan beri bana diyor ki korkutacağım korkutacağım, sen biliyorsun sırtı
Gördüğü zaman üstüne taş atıyor. Korksunlar diye. Ya da işte ses çıkartıyor. Cin
Orkun sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Bu videonun en paranormal olayı sensin biliyor musun şu anda? Bütün videoyu izledim ben. Videonun tek paranormal kişisi sensin şu anda. Ekrana bakıyorum. Başka paranormal bir şey göremiyorum.
Cinmiş gibi davranıyor. Ya o kadar güzel oturdu ki benim aklımda bu hikaye. Çünkü amca
Çok paranormal bir çocuk. Sabah 7'de bir insan kalkıp buza girer mi? A**ına koyayım?
Öyle mi yapıyor?
Tabii tabii. Ofise yürüyeceğim bugün diyor. Ne akıl mantık dışı, anladın mı?
<laughs> O sondaki abartıymış.
Dedi ki buraya dedi yaz kış dedi çok fazla araba kadın erkek çift gelirler. Burası boş olduğu için genelde burayı tercih ederler dedi. Bu insanlar da buraya geldiğinde ne bileyim başkaları onları basmasın, başkaları görmesin, bilmesin diye onlar geldiğinde korkutmak için taş atıyor, korkutuyor, ses çıkarıyor, bir şey yapıyor. Aslında cin yine insan. Cin vardırdan çok daha mantıklı bir açıklama bence. Haydi. Bir şey gören, bir şey yaşayan oldu mu?
Ben bir ara bir ses duyduğumu zannettim. Uçak
Ötesi ışın yayan ya da farklı bir ısı yayan bir şey var mı görüyoruz. Sıcaklık ölçüyor çünkü bu. Bunun sesi felaket gerçekten. Kısayım bunu. Ha bir de şu toplarımız var. Önceki videomuzda da kullanmıştık. Bunlar da hareket sensörü. Eğer yine burada gözle göremediğimiz bir şey hareket ediyorsa bu arkadaşlar bize işaret veriyor. Şöyle bunu açıyoruz. Diyelim ki bir tanesini şöyle koyalım. Bir tanesini şöyle atalım. Bak mesela
Lan oğlum hareket sensörü. Pronet'ten alsaydınız ya hareket sensörü. Buraya bir keşife gelselerdi. Bağlatsaydınız bir tane Pronet. Seni arıyorlar zaten gittim mi? Bir şey oldu mu? Ben çalıştım biliyorum yani.
Bu şu an sönük ya. Diyelim ki burada bir hareket oldu gözle göremediğimiz. Bu ışık çıkarmaya başlıyor. Buna da bir arada geliyorlar gidiyorlar ama. Ey cin! Buradaysan bize işaret gönder. Gecenin kalan herhangi bir saatinde de gönderebilirsin. Biz müsaadenle kayıt altına alıyoruz. Okey mi bunlar? Kurduk bütün ekipmanlarımızı. Saat zaten 12 şu anda. Şimdi yatacağız. Birazcık dinleneceğiz. Arada bir gelip kontrol edeceğiz. Sabah gün aydınlandığı zaman da geleceğiz. Bütün kaydımızı kontrol edeceğiz. Gece neler olmuş saniye saniyesine bakacağız. Haydi yatıyoruz.
Ha bu güzel bak. Ne oluyor lan?
Alet çıldırdı.
Oğlum bu ne lan?
Ha bu alet inek.
Aha.
Günaydın. Sabah saat 7. Gece hiç beklenmedik bir şey yaşadık bu arada. Bir cin kabilesinin saldırısına uğradık gece 3 sularında. Ve Türkçeleri de çok iyiydi. Ben şaşırdım. Orkun abi, Orkun abi diye bağırdılar.
Kanka bir buza girsene. <laughs> Bir uyanamadın.
Servisi salladılar. Biz uyuyorduk. Cama tak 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 vurdular. Cin değiliz dediler.
Sabah sabah şu makaranın da olayını.
Çalıştılar bizi. Ben kesin cin olduklarına inanıyorum. <laughs> Neler geldi gece başımıza. Hadi gelin. Kameralarımız duruyor mu? Gitmiş mi? Ne çekmiş? Ne kaydetmiş? Bir ona bakalım.
Ya Orkun'u zorbalamaya çok seviyorum ya. Cuma günü çekim yapacağız. Hangisi gerçek ne olduğunu söylemeyeyim abi. Israr etmeyin sormayın lütfen. Yok abi söyleyemem abi. Hayır abi söyleyemem hangisi gerçek. Söyleyemem.
Ufak bir spoiler ya ucundan.
Hangisi gerçek? Oğlum ısrar etme. Israr etme. Cuma çekeceğiz abi. Ya kardeşim ısrar et. Orkun söyledi mi? Ne ara söyledi lan?
Söyledi dün söyledi.
Hangisi gerçek BFF çekeceğimizi Orkun söyledi.
Ha, söylemişti dün.
Ya saçmalama oğlum. Ne zaman söyleyecek?
Söyledi dün.
Israr etmeyin abi söyleyemem.
Tamam abi söyleme ya.
Tamam
ya. Çiğ yağmış herhalde gece.
Bekleyin abi.
Zilimizin üstünde damlacıklar var. Kamera kapanmış, radyomuz kapanmış. Bunun da ışığı yanıyor. Kendisinden hayır yok. Bayağı bir şey çektiğine inanıyoruz. Şimdi biz ekipçe onu izleyeceğiz. Nerede ne yaşanmış onların hepsini yazacağız. Bütün gece 7-8 saatlik süreçte.
Işıklar yanıyor.
Nasıl ya altı zil?
Yine çağrılarıma ne cinlerden Ne de başka metafiziksel varlıklardan karşılık bulamadığım bir bana normal aktivitelerin sonuna geldik.
Efendim?
Halbuki diğer YouTuber'ların başına gelenler gibi bizim de kafamıza taşlar atılsın, kapılar pencereler kendiliğinden pat diye kapansın falan çok istemiştik ama kısmet değilmiş sanırım.
Bizim de kafalarımıza taş atılsın. Kafalarımıza taş atılsın. Ulan Orkun sen nasıl laf sokuyorsun? Oğlum anladınız mı?
Fena laf sokmuş
Bak bak. Bizim de kafalarımıza taş atılsın diyor.
Lan ne laf sokmuş öyle.
Anladım. Çok fena.
Oha.
Alper Rende'ye sokmuş.
Oha diyorum ama.
O yüzden burada yaşanan olaylar diğer YouTuber'lara paranormal geliyor olabilir. Ama ne bileyim bana normal geliyor.
<laughs>
Kelime oyunu aldın mı? Kelime oyunu aldın mı oradan?
Şunu Allah aşkına Amazon Prime'e gelsin bu seri.
Güzel dosttur. Verdim like'ını.
Bu ne abi, videonun altında bir şey satıyor.
Kim satıyor lan?
Orkun.
Kendi ürünü oğlum.
Böyle satılıyor mu lan YouTube videosu altında?
Nerede satıyor? Bu ne lan?
Bu neymiş böyle harbiden?
Bunu biz de yapalım ya.
Biz ne satacağız?
Biz de satacağız ki.
Biz iç çamaşırı satalım. Merch, katman yazılı, kurtlu.
Sırf şurada gözüksün diye mi?
Kurtlu iç çamaşırı.
Kurtlu evet. Bence çok satar.
İç çamaşırını bir indiriyor amına koyayım. Elma kurduymuş meğersem.
Bence çok satar.
<laughs> Kapakta normal kurt, yırtıcı bir kurt bir indiriyor <laughs> elma kurdu. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.